Yoksa
Penta mı geliyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üst koridorda sett oynayacağız. Karşımızda Nasus var.
Gösterime hoş geldin. Sağ kalırsan tekrar ağırlarım.
Nasus'a karşı aşırı ve aşırı agresif olup lane'i freezeleyeceğiz.
Teknik dediğin
Çünkü Nasus'la baş etmenin başka bir yolu yok. Üstünü yürüyorum. Onu alırsa ben de onu alacağım. Yok, olmadı. Ürünlerimi şu anda ekranda görüyorsunuz. Yenilmez ürünü girdim. Nasus biraz sakat çar. Full AD set falan yapmaya kalkarsak ağzımızın payını bize verebilir. Tamam, alamıyorum da minyonu. Güzel, ilk kanı biz aldık. TP'siz başladım oyuna. Bir invade yapmak istedim. Ama bizim takım gelmedi. Bizim takım gelmeyince de farm kaçırmamak için TP'yi basmak zorunda kaldım. Şu anda bu adamı keserim bir flash kombosuyla. Ama işte hem adamın açılması lazım, hem de benim W'mun E'min gelmesi lazım. Tamam. Basmama hiç gerek yoktu. Ama ve lakin flash atacağını düşündüm. Önemli değil arkadaşlar. Nasus'u oyunun başında ezmek aşırı büyük bir lütuf. Kesinlikle Nasus'u oyunun başında ezebiliyorsanız ezin. Şu an şurada çok güzel minyonlar var. Bu adam o minyonlardan güzel güzel Q toplayacak. Aa, tutturamadı Q'yu. Q'la last hit yapamadı. Şimdi ben direkt böyle ikili bir şey aldım.
Gün geçmiyor ki beni karşıma çıkmasın.
Bir tane bundan, bir tane bundan aldım. Lane'e çok bırakmamam lazım. Eğer lane'i gereğinden fazla bırakırsam, öyle bir durum yaparsak Nasus o zaman çok rahat farm kasacak çünkü. Güzel, Q elinde kaldı. Şu an lane benim üstüme itili bu arada arkadaşlar. Nasus'a karşı iyi yani şu an bayağı durum. Şu Master şuraya gelsin. Şu Nasus'u çok güzel bir %100 keselim. İstediğim bu. Tamam.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Aldı onu galiba, aynen. Hayda, bizimki gelmiş ki.
Ya Master ya çık işte ya, çık işte ya Allah'ım. Yani Nasus'a dive atmak aptallıktır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Nasus'a dive atılmaz. Bu çara dive atamazsınız. Yani Master çık işareti atmama rağmen yani boşu boşuna Nasus'a kill verdi şu anda. Bu kill'e hiç gerek yoktu. Yani Nasus'la arkadaşlar kulenin altında adamı aşırı rahat kesebiliyorsunuz. Yani çok rahat kesiyorsunuz Nasus'la kulenin altında adamı. Şu an ekranınıza çok küçük kısa bir video geliyor. Aynı hareketi ben de Master gibi bir arkadaşa yapmıştım. Şu an ekrana çok kısa bir o video geliyor. Şuradan bir heal alıp kendimize heal basıp biraz daha canımızı arttırabiliriz. Bana dive atar umarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nasus, yani eski bir videomdan aldığım bir parçaydı bu. Yani Nasus'a dive atılmaz. Master Nasus'a bir kill verdi ve Nasus pırıltı bitirmiş.
Dayak sahibine daha iyi olmuştur.
Tam Nasus'u dövdüm. Nasus'a dive atacağım. Bir pot içtim. Orada bir alabilseydim iyiydi. Tamam, Nasus'u direkt dive'lıyorum.
Can yakmayı
Sett'le kulenin altında duramazsın arkadaşım. Karşında Sett varken kulenin altında duramazsın. Seni ultiyle kulenin altından çıkartır zorla.
ölümüne nakavt.
Allah'ım şansıma Shaco geldi. Allah'tan Fury yemedim. Bir pot içtim.
Kala kala sen mi kaldın?
Shaco böyle bir hareketler yaptı. Shaco da tehlikeli. Güzel. Master şu anda iyi bir hareket yaparak alev aldı. Çok güzel. Shaco burada farmları kulenin altında alıyor. O box'u da koydu. Tamam, şu an Shaco Nasus'un oyununu mahvediyor arkadaşlar. Bu benim tabii ki de çok işime geliyor.
Zirvedeyken illa bir
Hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Gerekirse farmı kaçıralım. Böyle tam öldüğü zaman vurmak lazım. Gerekirse kaçırmayı göze alın farmları. Çünkü lane'i azıcık ittirirseniz bu adam çok sıkıntı çıkartacak size. Bırak onu ittirsin. Bırakın lane ittirilsin sizin üstünüze. Şu an minyonları bilerek kaçırıyorum. Yani tam olarak bilerek değil de şöyle alayım hafiften. Hafiften alıyorum şu anda. Bunun sebebi...
mekanında gösterilir
Niye alıyorsun sen o farmı? Tam da niye alıyorsun? İzin verdim mi ben senin o farmı almana? Uf, arabayı aldı terbiyesiz adam. Lane'i hiç pushlamıyorum. Bu adam base attığı anda lane'i pushluyoruz.
Akıl olmanın derdi de çok, nimeti de.
Şu farmları tutuyorum.
Güzel. Farmları güzelce tuttuk. Farmları tutmasaydık eğer farmlar kulenin altına gidecekti.
Gelirken fiyakalı pantolonumu giymeseydim keşke.
Bu adamın base attığını düşünerek burayı hemen pushluyorum.
Herkes bana özeniyor.
Allah'ım base atmamış. Keseceğim ki ben şimdi bu adamı. Bu arada bir tane Q almak, yani bir farm almak için yaklaştığı anda ben bu adamı indiririm arkadaşlar. Hiç gözünün yaşına bakmam. Bu yüzden bu adamı hiç. Araba ölsün. Arabayı almaya gelecek. Kaçma. Hadi be oğlum ya. Öf. Arkasına flash kombosunu yaptım ama.
İonya ben gelmeden önce pek sessiz sakin.
Flash kombomuzu yaptık ama arkadaşlar. Ya adam ölmedi. Ulti basıp can aldığını tam olarak hesap edemedim. Bu hesapsızlıkta adamın rahatça kaçmasına sebebiyet verdi ama bayağı farm kaybedecek. Şuradan Nasus'un geldiğini gördüğümüz anda arkadaşlar gidip Nasus'a dalıyoruz. Shaco gelirse öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Shaco çok iyi ya.
Dişiyle, tırnağıyla, yumruğuyla bir yere
Proxy seti izlemiş oldunuz şu anda bu maçta. W bastık. Adamlar gelirse sıkıntı ama Master'a güveniyorum. Master olduğu için rahatım arkadaşlar. Bu adam hala yok burada. Şu an Nasus'un koridorunu yok ettik arkadaşlar. Nasus'un oyunu bitti şu anda. Gel kankam. Nereye gidiyorsun?
Kim o?
Adam AFK kaldı. Ya, şu an büyük ihtimalle AFK adamı da kesmezsin diyorsunuz ama ne yapayım arkadaşlar. Aşkta ve savaşta her şey mübahtır.
Geçimimi şiddette sağ.
Bunu sözü de unutmayınız.
Neyse ki
Şu tavra son vuruşu tabii ki de yapamadık ama altını aldık. Tamam gelsin. Gelsin. Gel kankam. Güzel. Master onu öldür. O tadından yenmez. Arkadaşlar şu an Nasus'un oyunu bitti. Şu andan itibaren arkadaşlar Nasus'un oyunu falan kalmadı.
ama hepsi
Şunu niye şuraya koymadıysam. Zaten o tower gidecek. Ben farmları alıyorum.
bu kavgayı izleyen beleşçi değil.
Nasus'cum gel kardeşim. Gel. 6 level misin sen? Kardeşim benim. Gel.
O fear'ı yemeyeyim. Tamam, o fear'ı yememek hayatımı kurtardı burada. O fear'ı yeseydim başıma çok kötü olaylar gelebilirdi. Ben artık base atayım. Gold harcayayım. Flame off dedi Lux kardeşimiz. O kötü büyücüye hemen Ionia'nın yumruğunu indirelim. Tam nereye gidiyorsun? Gel kardeşim, dur. Kaçmana yardım edeyim. Şunu salabilir miyim ya? Bak şunu sal bana. Senin redin var zaten. Tamam. Şu an Master oyunun başındaki hatasını affettirdi bana. Ya bir an çok korktum arkadaşlar. Kusura bakmayın da karşıma Nasus var. Haddimi bilmem lazımdı oyunun başında. Hadi. Gel kardeşim. Hop. Çok güzel. Nasus kötü. Bu arada arkadaşlar bunu dereceli oynuyorum. Şu hesabı gold yapmam lazım artık. Zamanı gelmişti. Ward yok. Tapı yaralım. Yani Nasus yok. Shaco bot da adam öldürüyor. Ya beni durdurabilecek herhangi bir kuvvet yok. Sylas'a da ölmem herhalde. Hem red'im var hem benim ultimi alamıyor.
Bugün kim dövüş kaybetmek istiyor?
Ben buradan inhibitor alacağım bir sıkıntı çıkmazsa. Herkes kötü ama
Gerçekten tanımak istiyorsan
can aldım. Ya yapma be. Aga be. Öf. Ya ben burayı daha iyi oynayabilirdim. Bu arada burayı çok kötü oynadım. W'yu güzel attım. Lucian'a gerçi yani tamamen ilk Lucian'ı çıkartmam gerekiyordu. Nasus'a bakıyorum. Adam 117 stack, dakika 14. Leş. Alistar hasar vurmuyor. Yani burada Lucian oynamam gerekiyordu. Lucian ulti ile zaten bana ya verdiği bütün hasarın yarısından fazlasını ulti ile vermiş. Ultiyi yapabileceğim bir şey yoktu. Bunu aldım, bunu aldım. Nasus'u bıraktım. Nasus önemsiz şu an benim için. Stack kasıyor, tehlike oluşturabilir de Nasus'un tehlike oluşturabileceği safhaya kadar bu oyunun uzayabileceğini hiç zannetmiyorum. Sett'le oynadığınız zaman şu yampiri yengeci alın arkadaşlar. Tabi şu an alma safham değil çok ama yani çok geç kaldım yampiri almak için ama siz oynadığınız zaman kesinlikle uğrayıp arada sırada hadi sen oradan ben buradan. Neyse tamam, o adam kaçtı. Master tek başına alabilir, benim yardıma ihtiyacı yok. Geliyorum yine de. Geldim Master'cım. Kardeşim sen benim arkadaşıma mı vuruyorsun? Güzel. Master'a güzel bir kill verdik.
Gülüp eğlenirken Bir bakmışsın suratın dağılmış.
Master'da tarayıcı mı var? Ya bu nasıl göründü? Şuradaki totem. Burada bir herif var. Burada bir Lucian var. Lucian. Nerede bilmiyorum ama var burada bir yerde. Bu adam nereye gitti? Aa, tak team up, team up.
Onlardan nefret ediyorum.
Gel Alistar gel. Hop kardeşim, selamünaleyküm. Oo, Lux adamları oyundan sildi. Orada Alistar'ı Lucian üstüne güzelce fırlatamadım. Şunun sesini biraz kısayım. Biraz fazla geldi. Alistar'ı Lucian üzerine böyle koyamadık, vuramadık. Artık ben alıyorum alem. Zaten deli gibi lane pushlayan benim. Şu Nasus'u öldüreyim. Tapı da yarayım böyle. Nasus'un W'su beni daha az engelleyecek. Daha kısa sürede. W basmasını bekliyorum. W bastığı anda bu adama ben de kendi E'mi veriyorum. Ama nafile olmadı galiba. Minyon blok yiyorum. Yok yok. Benim E gelene kadar onun W gelecek zaten. Burayı pushlayalım. Bizim midde iki kişi öldürüldü. Ama ikisi de burada. Bir arkadan Sylas geliyor. Yok, şu an bana girecekler arkadaşlar. Ben bu durumda ne yapıyorum? Herkes burada. Bota gidiyorum. Bottan TP açıyorum. Bunlar mid'i ittire dursun. Zaten Nasus top'ta. Bir kişi de ölü. Burayı çok rahat alıyoruz böylelikle. Buradan inhibitörü bile alırız şu anda. Ashoko üçümüzü durduramaz. Bırakın minyonlar vursun ona. Minyonları temizlediler ama önemli değil. Hayda, benim ultim yok, benim ultim yok, benim ultim yok. Ağzına vurdum. Aa, ölmedim. Allah korudu. <laughs> Ya. Ağzımı açtığım için öldüm bu arada. Sussam ölmüyordum. Semir öldür oğlum onu. Tamam. Tamam. Tamam, wp wp. Ben de hep ölünce base'den item alıyorum. Hiçbir base atayım yok. Ya bu ölümün dansını almam lazım. Karşısı yani AD, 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 AD. Yani bu AP daha doğrusu ama buna verdiği hasar çok da önemli değil. Karşıdaki büyük bir azınlık AD vuruyor. Bu yüzden ölümün dansını alıp fiziksel hasara karşı etkili olacağız. Hem zırh verecek hem de pasif sayesinde 3 saniyeye yayacak aldığımız hasarı. Bu da tek yemememize ve o 3 saniye içerisinde adamları öldürebilmemize yarayacak. Yani menzilli arkadaşlarımız şu kuleleri vururlarsa dünya o kadar güzel bir yer olacak ki. O Master daldı. Ya ben tower'a vuruyorum.
O da meritiler. Hop. Hoppa. RKO. Dı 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 dı. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yoksa penta mı geliyor? Arkadaşlar bunu dediğime belki inanmayacaksınız ama şu anda setle ilk pentamı atmış bulunmaktayım. Bekleyelim adamlar da olsun. Şöyle bekleyelim. Ne yapıyorsun kankam ya? Lan beni base atıyor. <laughs> Ya oyun bitti. Arkadaşlar bu maçı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız çok iyi olur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.